Ergen Yalçın için, hocamız için Beşiktaş'ın kapısı asla kapanmamıştır. Bugün belki bir ayrılık oluyor ama biz öpüşüp koklaşarak, helalleşerek burada bunu gerçekleştirdik. Bazen bu süreçler yaşanmak durumunda kalıyor. Bundan sonrasıyla alakalı değerlendirmelerimizi yapacağız. Beşiktaş Kulübü'nü yeniden ayağı kaldırmak için, bulunduğumuz sürecin içerisinden çıkarmak için gerekli adımları atacağız. Ya tabii bizim ee, şu anlamda bir B planımız yoktu. Yani hoca anlamında. Ama bugün itibariyle zaten biz bu noktada çalışmalara başladık. E, i̇nşallah iyi bir hoca ile anlaşıp getireceğiz. Yani e, kısa bir süreç içerisinde hocayı katarız. Maddi konuluk bir durum yok. Bir tazminat e, süreci zaten e, maddesi yoktu. E, o noktada bir e, karşılıklı anlaşarak ayrıldık. Yani o noktada maddi noktada bir e, itilaf olacak bir durum yok. Ya yani şöyle tabii yani e, karşılıklı konuşuldu. Talep e, tabii ki bizim öyle bir düşüncemiz olmadığını biz daha önceki görüşmede de hocamıza söylemiştik ama e, Tabii üst üste gelen bir süreç var. Artık hocamızın belirttiği bir söz var aslında. Yani orada daha fazla zarar vermek istemiyorum demesi, camiayı düşündüğü, bizleri ve taraftara karşı olan sorumluluğundan. Tabii bugün belki gitti ama hocamız bu defteri kapanmadı. Yani Beşiktaşlılar alakalı defteri hiçbir zaman kapanmadı. Daha önce de ayrılıklar yaşadı. Bizler de ayrılıklar yaşadık. E, ayrıldık yönetimden. Başkanımız ayrıldı, biz ayrıldık, tekrar geri geldik. E, Beşiktaş her zaman e, kalıcı olan unsur. Bizler gelip geçeceğiz. Yani hocamız da e, belki biz oluruz, belki olmayız ama mutlaka e, bir gün bu kapıdan yeniden girecektir. Ben öyle inanıyorum. Fazla. Çünkü Sergen Yalçın hocalık anlamında kendini e, geçen sene kazandığı başarılarla ispat etmiş durumda. Dediğim gibi Türk futbolu için bir iyi bir kazanım Sergen Yalçın hocalı. Şöyle bizim e, zaten içeride kendi profesyonellerimiz var. E, hocalık anlamında, altyapıda hocalarımız var. Önder hoca var. Büyük ihtimal e, o takım başında Önder Karadeniz. Evet, e, çıkacaktır. E, daha sonra zaten bu hafta içerisinde ee, ...hoca adaylarıyla görüşüp kararı veririz. Sayın Hoca da yabancı yerli yabancı diyorsun, noktasında... Yerli yabancı ya on, on, O noktada şu an bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü önümüzde hangi seçenekler gelecek? Şu an e, sezon ortası. E, kimler e, müsait? Kim bizim e, istediğimize cevap verecek bir hoca olacak? Projesi, proje anlamında kim bize daha fazla yatkın olacak? Onları bu hafta içerisinde bu süreç gösterecek. Şu an için isim noktasında e, konuşmak çok doğru değil. Çünkü çok değerli hocalar, bütün isimler var yani çok değerli, boşta olan hocalar var. Şu an isim üzerinden konuşmak doğru olmaz. Biz başkanımızla, profesyonellerimizle bize sunacakları liste üzerinden değerlendirme yapacağız. E Tabii derbi öncesine yetiştirmeye çalışırız inşallah. Hepsi çok değerli isimler ama şu an için bizi inanın hiçbir isim üzerinde bir düşünme fırsatımız olmadı. E, tabii ki bunu biz burada, bu kulübü idare etmek için buradayız. Tabii ki yani bir ayrılık yaşandı. Burada biz üzerimize düşeni yapacağız, gerekli görüşmeleri yapacağız. En iyisinin olması için elimizden geleni yapacağız ama şu an için herhangi bir isim yok. Tabii oyuncular da üzüldü çünkü geçen sene e, iyi bir iş, sezon geçti. Çok e, başarılarla dolu bir sezon geçti. Hocamız da zaten e, veda etti oyunculara. Oyuncular da teşekkür etti öyle bir süreç yaşandı. Teşekkür, Teşekkür ederiz Sayın Kocada. Beşiktaş Kocu